Size merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte çok değişik bir konsept yapacağız arkadaşlar. Arkadaşlar 99 reytinglik bir kaleciye tam 100 tane şut artı 100 tane penaltı çekeceğim. Ya da 50 tane yani. Ne kadar çekebilirsem. Ahmet. Ahmet Kılıç olsun kalecimizin adı. Kafamdan attım. Bakın kendi ismimi yapmadım. Şey yapmayın yani şimdi. Ahmet Kılıç. Ha, Kılıcı bu. Ahmet Kılıç Kaplan. Tam böyle olsun. 7. Beşiktaş. Nisa. Şimdi fiziğini şöyle yapalım. Biraz da böyle kıvrak olması için şey yapalım. Tamam diyelim. Dur. Hemen kaleci galibiyetini. Nerede o? Her şey değil. Kaleci ile ilgili her şeyi 100 yapıyoruz. 99 reytinglik dev kaleci. Arkadaşlar bakın. Bütün aklıma gelen bakın arkadaşlar size bir şey söyleyeyim mi? Onun üstünde olan forma var ya. Şu an benim üstümde. Bakın göstereyim. Bakın aynı forma. Gördünüz? Tam aynı forma. Arkadaşlar. Tam onunki içe sokmuş. Ben onu da ayarlayacağım. Aynı formayı giyiyoruz. Sadece bende Aboubakar var. <clears throat> Onda kendi adı yazıyor. <clears throat> Çünkü o futbolcu. Hemen kale pozisyonu almayı da 100 yapalım. Kaleci reflekslerini de 99 yapıyorum. Kalecimiz 99 rating olacak. Tamamdır. Şimdi bakalım. Lan niye 59 rating oldu bu? Abi. He tamam, ben şunları da bir ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar ben yanlışlıkla kaleci yapmayı unuttum he. Ahmet Kılıç Kaplan. Şimdi ona 100 şut çekmek için oyuncumu seçiyorum. İlk oyuncu. Arkadaşlar gözünüzün önünde kalecilik galibiyetini de 100 yapıyorum. Bakalım 99 geldik kaleciye gol atabileceğiz mi?
Ve arkadaşlar şey hazır. Dur, kamera üçüncü şahıs. Birinci şutumuzu çekmek için geliyorum. Mbappe. Lan gol. Nasıl, bir dakika. İkinci Serkan. Direkten döndü. 2'de 1. Mbappe. Bu arada bütün şutlarımız ceza sahasında olacak. 3'te 1. Mbappe. 4'te 1. Mbappe 4'te 2 yaptı. Mbappe. Hayır. 5'te 2. Mbappe. 6'da 2. Mbappe. 7'de 2. Hayır. Çok güzel şutlardı. Mbappe. 9'da 3. Mbappe 10'da 4. Ay 10'da 3. Arkadaşlar şimdi başka bir oyuncu seçeceğim. Ve arkadaşlar bu sefer karşınızda bu sefer Ronaldo var. Ronaldo Al Nassr formasıyla. 1'de 0. Ronaldo. Çok kötü. 2'de 0. Ronaldo sert şut. 3'te 0. Ronaldo. Falso. 4'te 0. Oha. At bana. Ronaldo. Ronaldo. O 5'te 1. Ronaldo. Ronaldo geldi. Ronaldo vurdu. 6'da 1. Ronaldo. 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 O 7'de 2. Süper gol. Ronaldo. Ronaldo. 9'da 2. Ronaldo. Topu başında Ronaldo. Uy! Nasıl bir şuttu o? 10'da 3. Sıradaki futbolcuya geç. Ve arkadaşlar sıradaki oyuncumuz Haaland. Haaland, Haaland. Hadi bakalım. 1'de 0. Olsun. 2'de 0. 3'te 0. Çok güzel bu. Çok güzeldi. Bir şut. 3'te 4'te 0. 5'te 0. Ah Haaland. 6'da 1. 7'de 1.
8'de 1, ay 8'de 2. Hadi Haaland. Hadi 10'da 4 yap. Ah, 9'da 2. Bunu atsa da 10'da, dur, bu sayılmıyor. Sayılmıyor, evet. Ceza sahasının içinden vurdum. Gol! 10'da 3. Herkesle 10'da 3 yapıyorum. Bir tane daha. Neyse. Sıradaki futbolcumuza geçelim. Ve sıradaki oyuncumuz Paris'ten Messi. Messi dışarı. Messi 1'de 0. Messi 2'de 0. Hadi. Hadi. Messi 3'te 0. Messi 4'te 0. Messi 5'te 0. Messi 6'da 0. Messi bu sayılmıyor. Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar yemek yedim de. O yüzden durdurmuştum. Çok isteyeyim. Burada sanırım 7'de 0'dı. Yok, 6'da 0'dı. 7'de 0. 8'de 0. Daha Messi 8'de 0 yaptı. 9'da 0. Da Messi'nin şutları zayıf abi. Ronaldo'dur, Haaland'dır gibi şut çekemiyor yani. 10'da 0 oha ya. Bir 11 atalım hadi. 11'de de 0 neyse. Sıradaki oyuncumuza geçelim. Ve sıradaki futbolcumuz arkadaşlar Robert Lewandowski. Lewandowski. Messi ile 10'da 0 yaptım. Lewandowski 1'de 0. Lewandowski 2'de 1. Süper şutlar. Bunlar Lewandowski 2, 3'te 1. Lewandowski 4'te 1. Hadi hadi vaya. Çalımları görüyor musunuz? Topu çekti, vurdu. 5'te 1. Lewandowski 6'da 1. Lewandowski 7'de 1. Lewandowski 8'de 1. Lewandowski 9'da 1 2 ve son vuruşu Lewandowski 10'da 2. Sıradaki futbolcumuza geçelim. Ve arkadaşlar, sıradaki oyuncumuz Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. O nasıl bir vuruştu? Kevin De Bruyne uzaktan füzelerde usta. Dışarı. 2'de 0. Kevin. Kevin De Bruyne 3'te 0. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne. Vup bir çalım. Vup Kevin 4-0. 4'te 0. Kevin De Bruyne 5'te 1. Şöyle vuracağım, anladım. Kevin De Bruyne 6'da 2. Kevin De Bruyne. Kevin De Bruyne <clears throat> 7'de 2. Anladım ben mantığı. Gol atmanın şeyini anladım. Bakın göstereyim mi size? 7'de 2 idi ya. Kevin De Bruyne 8'de 2 yani. Ama şöyle gördüm. Köşeye. 9'da 2. Kevin. Kevin De Bruyne. Arkadaşlar, videomuzda 3'ü geçen olmadı. 10'da 2 yani. Bir dakika, bir tane daha. Bir de uzaktan füze. Arkadaşlar, sıradaki futbolcumuza geç. Arkadaşlar, sıradaki futbolcumuz Harry Kane. Bayağı kalıplıymış ha Harry Kane. Vurdu. 1'de 1. Oh, wow, bir çalım. Wow. Arkadaşlar, bir şey diyeyim mi? Az önce gördüm, vallahi çizgiyi geçti. Dur. Ver bir bak. Topu versin şu bana. Ver bak. Çizgiyi şöyle geçti bak. Bak şöyle oldu. Evet ama direkten sonra sekti. 2'de 2. 3'te 3. Oha, Harry Kane bayağı iyi. Hadi 4'te 4. 4'te 4 etti. Şu an rekor Harry Kane'de. 4 vuruşta 4'ünü. 5'te 5. Oha. <clears throat> Harry Kane ne yapıyor? Aa, 6'da 5. Arkadaşlar, bu videomuzun kazananıyla neydi? FIFA'da bir video çekeceğim. 7'de 6. Harry Kane artık yani belli. Of, 8'de 6. Adam ne yapıyor? Makine. 9'da 6.
Oh, onda 6 lan. Ronaldo, Messi bunları yapmadı. Dur. Bir de bir şey deneyeceğim. Penaltısı yok. Bir free kick denemek istiyorum onunla. Ayak içi yok. Free kick'i kötü peki penaltısı.
Aşkım.
Hemen arkadaşlar penaltımızı atıyoruz. Lan penaltı da atıyor. Tamam hadi bir tane daha free kick deneyeceğim. Tam çizginin üstünde. Yok abi, Harry Kane, bir dakika, bir tane daha deneyeceğim. Yok abi, Harry Kane. Peki uzaktan denesem, bunun uzaktan vuruşu iyi. Çok mu var? Bir tane daha, dur dur. Yaklaştım. Çünkü. Hadi. Yok abi, Harry Kane. Neyse arkadaşlar, bu kadar 6 60 tane çekeceğim. Öyle çektim arkadaşlar, yani <clears throat> 100 tane olmaz. Çünkü saymayı unutuyorum. O yüzden 60 tane çektim arkadaşlar. 60 tane çektiğimizde videomuzun kazananı Harry Kane arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Oha, çizginin içinden. Şuna bakın arkadaşlar, makina. Bakın bir tane daha bir şey göstermek istiyorum. Neyse, videomuz bu kadar. Abone olup like atmayı unutmayın.